Arkadaşlar herkese selamlar. Hepinize merhabalar. Supplement sektörüyle alakalı çok fazla söylenti var. İşte supplementler hiç işe yaramıyor. Yarıyor mu? Ne işe yarıyor ya da ne kadar etkileri var vesaire. İşte supplementlerin hepsi sahte mi? Şu mu bu mu? Yeni dünya düzeninde supplementler önemli bir yer almaya başladı. Önemli bir yere sahipler. Önceden bu kadar değildi tabii. Önceden bazı firmaların tek elindeydi bu işler. Sonra yerli markalar çıkmaya başladı Türkiye'de. Yerli markalar çıkınca tabii olayın şekli değişti. Tabii sadece yerli markalar değil, dünyada birçok marka çıkmaya başladı. Olayın şekli değişti. Hani fazla laf kalabalığı yapmak istemiyorum ama biraz faydalarından bahsedeyim. Birazcık da bu konuyla alakalı çok fazla söylenti var. Bunlara da cevap vermek istiyorum aslında. Bir arkadaşımız supplementlerin ifşası falan diye böyle işte supplement sektöründe çalışan bir arkadaş ayrıldıktan sonra herhalde canı yanmış bazı konularda. Olayların gerçek yüzünü anlatmaya başlamış. Tabii şimdi onun durumunda olan birisi, yani o sektörün içerisine girip o yaşta bir şeyleri tecrübe etmen kolay olmuyor. Ancak sektörün içerisine girdiğin zaman bu konulara sahip oluyorsun ve bilinçleniyorsun. Bilinçlendikten sonra da olayın gerçek yüzünün ne olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlıyorsun. Tabii ki supplement sektörü de diğer sektörler gibi aslına bakarsanız realitesi çok düşük bir sektör. Yani supplementin minimal faydaları neyse onları sunuyor genelde bize bu sektör. Yani biz azami surette hangi faydalarını almak istiyorsak onları iyi markalardan alabiliyoruz. Yani biraz daha tabii ki bu işin ehli olan, işte marka önemli değil sonuçta, yabancı markalar, Weider, Multipower, ondan sonra Olimp gibi misal, yani bu markalardan oluyor. Zaten bunları da yapan ülkeler de bu işleri çok çok öncelerden yapıyor. Bizim gibi hani yeni değil bu işlerde. Ben supplementlerin marka kalitesine göre faydasının olduğunu düşünüyorum. Düşünenlerdenim yani. Her şeyde kalitenin ön plana nasıl çıktığını görüyorsak bunda da böyle bu iş yani, bu kadar. Ya şimdi Weider kalkıp da 27 kere proteinini filtre ediyor, filtrasyondan geçiriyorsa bu adamın bir bildiği var demektir yani. Kalkıp da senin yerli markanın iki kere filtre ettiği, sonra da üzerine izole protein yazdığı proteinden biraz farklı olur bu protein herhalde. Bir de tabii Yani proteini aldığı kaynaklar da çok önemli. Ne kadar gerçekçi, ne kadar organik, içindeki değerler ne kadar fazla. İşte mesela Weider'ın lokomotif ürünü Premium Whey ürününde mesela yıllardır değişmeyen bir şey var. Amino asit profili mutlaka yazar. Yani içerisine bakarsınız. Amino asit profili illaki vardır yani. Orada belirtir ne kadar yazdın işte. Şu kadar amino asit, bu kadar amino asit. Şunları içerir, bunları içerir. Lözin işte vesaire. Bcaa içerisindeki bulunan işte glutamin miktarı falan filan. Yani sizin almak istediğiniz etki tabii genelde çok böyle yüksek oluyor. Yani mesela protein kullanıp işte steroid etkisi bekleyenler var yani. Böyle bir şey yok. Yani siz bunu ne olarak algılıyorsunuz? Yani steroid gibi etkiler almak falan böyle bir durum yok. Proteinden alabileceğin etkiler belli. Sen normal beslenmende ne alabiliyorsun bir proteinden? Onu alırsın yani. Ekstra üstüne bunun avantajı işte proteinin izole edilmesidir yani. Yoksa başka bir esprisi yok. Önümde bekliyor da gitmek bilmiyor arkadaş. Başka bir esprisi yok. Yani proteinin arkadaşlar bakın sadece protein olarak değil, BCA'sıdır, glutaminidir, şuydur, buydur. Ya sistemin getirdikleri bunlar. Fazla da böyle bırkalamaya da gerek yok. Yani yok şu mu oluyor, biz kandırılıyor muyuz? Geçiriyorlar mı bize? Ya sistem bunları getiriyor arkadaşlar. Zaten sistem sadece bunları getirmedi. Bunun beraberinde birçok şey getirdi. Ya birçok anlamda değişkenlikler içerisindeyiz ve birçok anlamda kandırılıyoruz. Yani bu gerçeklikler zaten var. Yeni olan bir şey değil bunlar. Ha, globalleşmiş dünya kapitalist sermaye üzerinden bunları insanlara aktarmakta farklı yöntemler denemeye başladı. Ona göre daha durumlar daha çetrefilli olmaya başladı. Yani olayın özeti bu. Sadece gelişmişlik, işte sosyal medya vasıtası, şu bu falan filan derken olayın boyutu başka bir yerlere gitti yani. Yoksa eskiden de bunlar vardı. Eskiden de insanlara mal satmak üzerineydi sistemin kuruluş amacı. Yani aslına bakarsanız bir şey değişmedi. Siz sadece şuna bakacaksınız. Aldığınız ürünün maksimal faydası nedir? Ben bundan ne fayda sağlayabilirim? Mesela bana göre, hani bunu bazı arkadaşlar da söylerler. Bana göre vitaminlerin faydası mesela daha etkindir. Yani ben mesela biraz vitaminciyim. Ben böyle vitamin tarafına biraz işin daha böyle şey yaparım. Ha, o kaliteli markaları da bulmaya da çalışırım. Bulamazsam da İdare edebileceğim markaları da araştırırım yani. Bu işi sürekli araştırma yapacaksınız. Bu işin sürekli araştırma kısmında olmanız gerekiyor. Yani kendiniz belirleyeceksiniz kendinizin ne olması gerektiğini. Ya bu arada gözlük takıyorum, kusura bakmayın. Hani samimiyetsizlik olarak algılamayın. Çünkü ben biraz sarı olduğum için yolda gittiğimde göremiyorum yani yolu falan. Bayağı böyle gözlerim falan bayağı kısılıyor. Gözlük takmadan yapamıyorum arabada. Dediğim gibi biraz ben böyle son dönemde, yani son 2-3 senede vitaminlerin faydalarını external, yani dışarıdan alınabilecek ürün olarak bunların faydalarını gördüğüme inanıyorum. Ve şunu fark ettim. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Her şeyin fazlası zarar. Vitaminin de mesela fazlası zarar. Kalkıp da şimdi mesela vitamin en çok neyde var? Meyvede var veya işte mineraller sebzelerde var. Siz sürekli meyve yerseniz meyve şekerini almış olacaksınız bu sefer. Fazladan ekstra şeker almış olacaksınız. Yani her şeyin fazlası zarar. Günlük bir porsiyon belirleyeceksiniz kendinize. Bunun saatleri ni belirleyeceksiniz. Bu saatlerde alacaksınız. Kendinize bir biyolojik saat oluşturacaksınız. Nasıl ki vücudunuzun bir biyolojik, kendine ait biyolojik saatleri varsa siz de bunu ek olarak beslenmeyi de ekleyebilirsiniz. Sporu ekleyebilirsiniz vesaire vesaire. Önemli olan işin felsefesini kavrayabilmek. İşin mantalitesini kavrayabilmek. Zaten bir şeylerin peşinde gidip bir şeylerin uğrunda kendinizi, vaktinizi işte yani eğlenceye ayıracağınız vaktinizi spora ayırıyorsanız veya hiç yokken mesela diyelim arkadaşlarınız eğlenmeye gidiyorlar ama siz ne yapıyorsunuz? İşte spora gidiyorsunuz. Veya işte onlar mesela çok böyle kötü besleniyorlar ama siz işte daha dengeli besleniyorsunuz falan filan. Ben her şeyin abartılmasının tarafında değilim zaten. Yani her şey sizin yapabildiğiniz kadardır. Şimdi mesela ellerinde taslarla gezen arkadaşlar oluyor. Ben de çok dönem dönem yaptım bunu. Ama sürekli yapılabilecek bir şey değil bence. Tabii ileri seviye hani yarışmacı olan, genç yaşta olan arkadaşlar daha böyle bu işte profesyonel düşünebilirler. Ama ben hani bunun da sıkıcı bir tarafı olduğunu düşünüyorum.
Yani işte sürekli pirinç tavuk elinde gezdir falan filan. Yani değişik alternatiflere yönelebilirsiniz ya. İlla aynı şeyleri yapmanıza gerek yok. Ya değişken olmak iyidir ya arkadaşlar. Değişmek iyidir. Yani insan değiştikçe kendini geliştirir. Farklılaştıkça. Beğenmediğiniz bir şey varsa, sıkıldığınız bir şey varsa onu yenileyin, güncelleyin. Onun üzerine bir şeyler koyun, farklı şeyler yapın. Tavuk pilav gezdirmekten sıkıldıysan pilavını kalk ne bileyim bezelyeli yap. İşte içine değişik sebzeler kat. Ondan sonra etini değiştir, hindi yap. Farklı soslu hindiler yap, onları taşı. Veya sadece pirinç yeme. Yani pirinci yeme. Yerine göre sadece etle beslen. Veya işte protein tozu alıyorsan o gün mesela hemen gidip de hemen beslenme. Yani vücudunu bilmen için, görmen için bazı şeyleri değiştirerek de denemen gerekiyor. Değiştirerek denemen gerekiyor. Hani ben şu kafa vardır ya mesela işte 6 ay hiç değiştirmeden old school aynı antrenman programını gireceksiniz. Tamam, güzel. Gelişim için güzel bir şey, gereken bir şey. Gereken şart bir şey hatta. Konu biraz dağıldı ama yani konu supplementlerden buralara geldi ama hepsi birbiriyle bağlantılı aslında. Yani şimdi mesela adam diyor ki 6 ay aynı programı uygula, hiç hareketleri değiştirme. Ya arkadaşım öyle bir şey yok. Araya kendin de bir egzersiz ekleyebilirsin ya. Yani mesela diyelim ki bench press'i ben o gün yapmak istemiyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Tamam mı? Giderim makinede yaparım. Bu kadar basit. Ya bazı arkadaşlar da var. Şimdi tutturmuşlar şunu. Tamam mı? Arkadaşlar hipertrofi için işte 4 hareket seçeceksiniz. Başka harekete gerek yok. 4 hareketi ama bench press yapıyorsunuz ya. 160 kilo ile yapacaksınız. Ya 160 kilo ile yapacaksın. Bir de diyor ki ya bunda diyor kural değişmez diyor. Başlangıç seviyesi de aynı diyor. Öteki de aynı diyor. Ya oğlum sen steroid kullanıyorsun. Bunu hepimiz biliyoruz. Hayvan gibi yüklüyorsun kendine ya. Ya kullanmadığın ilaç yok. Yapmadığın kür kalmamış. Kalkmışsın bir de millete öğüt verirken, tamam mı? Diyorsun ki 5x5 yok işte 5x4 egzersizler değişmez. Şu olur bu olur. 160 kiloya gir. Yok 100, 150'ye gir. En azından 140'ı gör. Oğlum sen başlangıç seviyesindeki adamın olmadığını burada belirtsene, biz de anlayalım neyin ne olduğunu. Ya ben girerim ona. Ben natürel de giriyorum zaten. Senin girdiğin ağırlıklara. Ama sen bunu Başlangıç seviyesine falan da böyle herkes mutlaka bunu yapmalı. Ya kardeşim ayet mi indi ya? Hayırdır ya? Siz anayasa mı kuruyorsunuz? Ya fitness anayasası kurun da bari ona göre hareket edelim yani. Herkes, çocuklar ona göre hareket etsinler. Yani biz tınlamıyoruz da sizi yani. Sizin neye hizmet ettiğinizi bilmiyorum. Bir de bunu söyleyen adamlar doktor falan ya. Ya sen bize var ya diyetisyen, doktor falan böyle bir diyetisyen çıkar oradan işte yok efendim spor salonları çok tehlikelidir. Şudur budur falan filan. Lan oğlum ne kadar çok ahkam kesiyorsunuz lan. Ya var ya herkes nasihat veriyor ya. Yemin ediyorum herkes ahkam kesiyor. Ya bir bırakın şu ağızları artık be. Ya uzman olanlar konuşsun, onlara saygı gösteriyorum da mantık çerçevesinde hareket eden yani. Ama ya bu nasihat verme kafası ne zaman bitecek ya? Ya bu sözlerin sahipleri kimdi ya? Bu sözlerin gerçek sahipleri gelsin kardeşim. Bu nasihatlerin sahipleri çıksın ortaya. Böyle bir rezillik olmaz ya. Ya geçen haftanın var ya dertlisi. Bak geçen haftanın dertlisi bu haftanın doktoru. Hakikat diyorum bak. Hastadan çok doktor var. Herkes doktor oldu. Hani ilerledi yani. Tıp okumadan doktorluk alıyorsun oğlum artık. Seviye olarak. Ne yapıyorlar anlamıyorum ki. Uzaktan eğitimle Gürcistan'dan doktorluk belgesi alıp gelip burada ona buna hava taslayan tipler ya. Spor yapıyorlar bir de biraz. Lan daha yaşın kaç başın kaç senin. Kalkmışsın steroidin girmediğin kürü kalmamış, yemediğin faz kalmamış. Sen bize hormonlardan bahsetsene kardeşim. Tıp diliyle anlatsana olayların ne şekil olduğunu. Steroidli adam şöyle olur, natürel böyle olur. Bundan bahsetsene bize. Vücut biliminden, vücudun mekanizmasından bize anlatsana. Sen kalkıyorsun abuk subuk herkese aynı kefeye koyuyorsun. Kendi kendine bir şeyler anayasa oluşturmuşsun. Bir de bir şey söyleyenlere de hiç burnundan kıl aldırmıyor bu tipler. Yani şimdi beni dinleyenler de böyle hani şeyde bunlar da beni böyle hemen asmaya yer ararlar yani. Biz bu sektöre yeni gelmedik kardeşim. Geri geldik. Fatih Terim'in sözüyle. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar supplement olayından nereye geldik? Supplement sektörüne çok fazla bel bağlamayın. Ama maksimal faydalarından da kullanabilirsiniz. Mesela kimi söylüyor ki işte yok Bcaa yaramaz, hiçbir şeye yaramaz bilmem ne. Oğlum Bcaa yaramaz da binlerce firma var. Bu firmaların arasında çok iyi firmalar var. Bu ürünü bomboşuna mı üretti bu adamlar şimdi yani? Paranızı çöpe atarsınız.
Ya oğlum sen kimsin ya? Paranı çöpe atarsın, möpe atarsın. Yani ben buradan supplement firmalarına yalakalık olsun diye yapmıyorum. Benim zaten herhangi bir firmayla anlaşmam ya da herhangi bir getirim falan da yok. Hiç de olmadı zaten bugüne kadar. Gerek de duymadım. Ben bu işi zaten hobi maksatlı yapan bir insanım. Kendimce yapıyorum yani yıllardır. Ve hani natürel bir şekilde supplement de kullanırım yerine göre. Ama hiçbir zaman bağlı kalmam. Böyle saplantı haline getirmem, takıntı yapmam. Hiçbir şey yapmam ki. Ya hiçbir şey, her şeyin bağlılığı bana göre sakat. Sen bir söyle bak. Sigaranın bağlılığı da öyle, alkolün bağlılığı da öyle. Hepsinin bağlılığı sakat. Böyle kendinizi bel bağlamayın yani ona buna. Şu olmadan olmaz, bu olmadan olmaz. İşte hocam şunu mu kullanmam gerekiyor, eksiğim ne? Abi sen bir sporunu yap, bir hardcore bir antrenman yap, bir görelim kendini bir parala ya. Sonra konuşalım yani. Gerçekten hani çok fazla kirli bilgi var. Bu sektörün hani bu hale gelmesinin sebebi dediğim gibi kapitalist düzen. Siz de bunun maksimum faydalarından faydalanacaksınız. Bu kadar basit. Hani o boşmuş, bu kullanılmıyor, o kötü falan. Ben hiçbir zaman böyle iddialı sözler söylemem. Her şeyin bir olabilitesi vardır kardeşim. Bir şey yapıyorsa adam bir şeyi biliyordur. Bcaa yapmış adam mesela. BCAA'nın içerisinde ne var? Branched Chain Amino Asit grubu. Bunlar nelerdir? İşte vücutta az bulunan, dışarıdan alındığında kasları doyuran, kaslarda yerleşen, işte bunlar proteinlerin içerisinde de var zaten. Amino asit zincirinin içerisinde olan bazı kaliteli amino asitler. Yani vücut tarafından en çok kas gelişiminde kullanılan amino asitler. Aynı şekilde glutamin de. Demek ki bunun faydası var. Sen bunu şimdi tamamen faydasız olarak şey yapamazsın ki. Ha marka iyidir, kötüdür. Onu tartış bak. Onu anlarım. Onu anlarım. Yani tecrübe sahibi ol. Sonra ortaya kendi tezini koy. Biz de seni dinleyelim. Hiçbir şeye sahip olmadan abuk subuk her şeyi kirletmenin anlamı yok. Koskoca markalar mesela bu markalar. Amerikan markaları var. İşte dünyada tonlarca markalar var. En iyi yani markalar bunlar. Bu adamlar binlerce laboratuvarlarda analiz yapıyorlar arkadaşlar. Böyle boş şeyler değil ki bunlar. Tamam sektör hani acayip bir yere doğru gidiyor. Ben de bunun farkındayım. Yakında kapsülle besleneceğiz yani muhtemelen. Öyle işte 4 tane kapsül gelecek öğünde mesela. Protein, karbonhidrat ihtiyacı, işte vitamin grubu, yağlar, essential yağlar. Tamam mı? Birkaç tane de işte takviye, işte ne bileyim enerji verici vitamin, ginseng, minseng, Q10 falan. Böyle bir kombinasyonları da görebiliriz yarın öbür gün. Bunlar şaka değil yani. Hani Gora'da vardı ya.
Suyundan da koy biraz falan. Aynen o hesap. Yani sektör bakalım daha neleri gösterecek bize. Daha neler göreceğiz. Ben hevesliyim, mutluyum. Hani böyle şeyleri gördüğüm için hiç de şey değilim. Kendim de deli gibi de para kazanmak sevdasında da hiç olmadım. Yapabildiğim kadarıyla yapıyorum ve bu şekilde de mutlu olmaya çalışıyorum. Siz de olmaya çalışırsanız, elinizdekilerle mutlu olmaya çalışırsanız başarılı olursunuz ve başarı kendiliğinden gelir. Zaten başarı kendiliğinden geliyorsa karşısında aslına bakarsanız maddiyat da oluşuyor. Maddiyat da oluşuyor. Yani size yönelik sizin bu işte hani ekmek yemek istiyorsanız kendi kendinize bir şeyler yapıp bu konuda kendinizi geliştirerek zamanla bakmışsınız ki herkese saygınızı koruyarak, bu çok önemli. Herkese saygınızı koruyarak, seviyenizi koruyarak yapabilirsiniz. Ben nasihat veriyormuşum gibi şeklinde algılamayın. Ben de bu YouTube kanalımı hani uzun süre bağımsız bıraktım biraz. Çok fazla ilgilenemiyorum açıkçası. İlgilenmek istiyorum. Yani ara ara bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Keşke daha çok yapabilsem. Konu hakkında hani genel olarak bir toplantı havasında bir söyleşi olsun istedim. Bu konulara da onun için el attım. Yani supplementlerin dışına çıkma sebebim de aslında buydu. Umarım mazur görmüşsünüzdür. Yanlışlarım varsa sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Konu hakkında yorumlarınızı ciddi şekilde bekliyorum. Yazın. Yazın ki tartışalım. Yani karşılıklı tartışma yapalım. Ne nedir? Ona göre siz de fikirlerinizi belirtin. Görüşmek dileğiyle.